O gece hastane koridorlarında donan zaman. Bir çocuğun fedakarlığı tüm dünyaya insanlık dersi verdi. Hastanenin acil servisindeki saat gece yarısını gösteriyordu. Keskin dezenfektan kokusunun içine karışan hıçkırık sesleri koridorun sonundaki 3-4 numaralı odadan geliyordu. Sedyedeki kızın dudakları morarmış, parmak uçları buz kesmişti. Adı Elif'ti. Doktorlar, "Eğer bu saatten sonra mucize olmazsa," diye fısıldaşıyorlardı. Tek umut, aynı hastalığı yenmiş olan 5 yaşındaki kardeşi Ali'nin kanındaki antikorlardı. Ama kimse o masum çocuğun vereceği cevaba hazır değildi. Kapı gıcırtıyla açıldığında Ali'nin elinde oyuncak treniyle titreyerek içeri girdiğini gördüler. Beyaz önlüklü doktor eğilip göz hizasına geldi. "Ablan için kanına ihtiyacımız var. Çok az acıyacak, tamam mı?" dedi. Ali'nin yutkunduğu an duvardaki saat bile durmuştu sanki. Sonra soluk benizli yüzünde beliren o kocukça kararlılıkla başını salladı. "Ama ablam iyi olacak değil mi?" İğnenin battığı an Elif'in yüzüne pembe bir meltem dokunmuş gibi oldu. Tıpkı bahçede birlikte koştukları günlerdeki gülüşleri yankılandı odada. Ancak Ali'nin avuçları terliyor, dudakları titriyordu. Nakil bitene kadar ablasının elini bırakmadı. Ta ki son damla kanı da şeffaf tüpten geçip Elif'in damarlarına ulaşana dek. Tam doktorlar işe yaradı diye sevinirken Ali'nin yere çöküşüyle odadaki neşe bir anda buz kesti. Solgun dudaklarından dökülen o cümle yıllar sonra bile hastane personelini ağlatacaktı. "Doktor amca, ben şimdi ölüyorum değil mi?" O an anlaşıldı ki küçük çocuk tüm kanını verip öleceğini sanmıştı. Ama yine de ablam yaşasın diye fısıldayarak uykuya dalmıştı. Neyse ki nakil için yalnızca birkaç tüp kan yetmişti. Ertesi sabah Elif'in yatağının yanına kurulan sedyede uyanan Ali'nin ilk sorusu hala hepimizin yüreğini dağılıyor. "Ablam kurtulduysa benim ölmeme değdi." Bu hikaye bize gösterdi ki gerçek sevgi matematik hesabı değil, hiç düşünmeden kalbin emrettiğini yapmaktır. O gece 304 numaralı odada bir çocuğun saf yüreğinden fışkıran insanlık tüm dünyaya kocaman bir ders verdi.